Tam düşündüğüm olay. Ya abi bu ne olsun bu oyun bu ya? Ya Allah Allah. Ananı avradını senin. Lan bu ne bu? <clears throat> Ey man. Onun avradını senin ben soyunu. Oğlum o ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim çocuğum. Bu ne lan bu ne? Tipe bak, nesin lan sen? Hani var ya böyle gözünün üstünden falan geçti ya. Ama var ya bu tam isabet olabilir yani.
Ulan. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Manyak. Neden? Kendini uçurdu herif.
Çocuklar da açıktaydı herhalde.
Nice oğlum.
Ha, Marco kill alsın diye yaptık abi ya.
Aa, arkadan araba geliyor. Marco vurman lazım.
Dur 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 dur. Rottayım.
Bu ne oğlum, hepsini vurdun ya.
<laughs>
Adam gördüm. Aha yanarak ölecekler, izle. <laughs>
Yanacaksın.
Bu çok iyiydi yalnız ya. Abi ya. Burada adam var hala.
Aa burada. Helal lan.
Nice. Uhu.
Var.
Gitti.
Ne olur da sen de pikle, ne olursun pikle.
Oynayalım gel ya.
Crack movie tarzında bir şeycik.
Vome. Hadi canım sen de adam önümde. Öldü ikisi de.
Şu anlık boş ama araç yükseliyor.
Arabayı mı aldın abi?
Allah bir şeye sıkıyorum ama neye sıkıyorum acaba bilmiyorum. Yeni motor var orada. Birazcık onunla geziniriz belki. Koşamaz zaten, öldü orada. Ne vurdum ben de bilmiyorum ya. Çok sorgulamak lazım. Bazen vuruyorum böyle. Birini vurdum ama.
3x alırım ben.
Attım. 2x de attım bir tane. Allah.
Eyvah.
O kim? Abi ben var ya.
Biri düştü.
Arif abi bana gelebilir misin?
Geliyorum da ben nereden yedim?
Abi tepeden sıkıyor. İnşallah senin olmaz tepedeki.
Allah'ım ya. Kadir arkan, Kadir arkan.
Abi seni de mi bayılttı?
Arka düştü.
evet, Kadir de bayıldı. Kadir'im benim orada.
O da düştü.
Evet, Osman.
Oldu.
Çok güzel.
Uy.
Osman.
Ben canlarını azalttım falan diyorum.
İlk Kadir'i kaldırabiliyorsan eğer Osman.
Bir dakika.
Ya, bir şey olmaz ya. Yetişiriz.
İkiniz yetişin.
Baba.
Gel Çağrı abi gel.
Oy!
Sisi sağında olması lazım şu an. Helal.
Beyaz eve gittiler.
Bir nak da şunda var. 3 nak oldu.
Eve basıyorum.
Son bir kaldı.
Biraz geriye alsana.
Bak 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 şimdi bak şu araba geliyor bak. Biz şunlarla çatıştık ya soldakilerle. Şu karşıdakiler biziz.
Evet,
bak adam burada.
Geri dönüyor, öyle çarpıyor yani.
Hayır sen oraya.
Ay! Ay! Arabada.
Kapını kapat. Ha, altına.
Sonunda ya. Benim için mi yağlar eridi?
Sakin sıksa.
Düştü mü?
Hadi.
Öldük.
Önce onlar sıktı ha. Söyleyeyim
Düştü biri.
Yok yok.
Ay. Ay.
Burada değişik bir şeyler dönecek şimdi. Oğlum ananı avradını öl artık be koçum, öl. Yükseldim lan çocuğa.
İçine oldu.
Senin kill'in geldi. Yok oraya.
Ben kill'imi aldım evet. Sürsene sadece.
Bir tane daha.
Yok alma.
Geliyorum şimdilik.
Ya ben İstanbul'u ya İstanbul beni göster lan. Ben İstanbul'u.
Oynayabilir miyiz dedi. Ben de dedim tabii ki. Adamlar gidiyor gördüm. Bak.
Ben nasıl yaptım öyle bir şey ya?
Arabadan mı atladın abi?
He ya.
Its name is Onat. Oy! Ay vurdum çocuğa.
Haydi oğlum. Oh, hey bitch. Nice you.
Oğlum öyle ölürsünüz lan.
Yok lan yok. Adam çatıda oğlum.
Mantar çatısı.
Çatıda ne iş var oğlum?
Nasıl çıktı lan o? Kitleyim.
Çıkıyor çıkıyor, çatıya çıkıyor.
Cemal bir işe yaradın lan, helal lan. Lan dursana! <laughs>